Günaydın arkadaşlar. Yarın okul açılacağı için biz bugün Haktan'la ütü yapıyoruz. İşte bu benim ütüm. Haktan da çok heves etti. Ütü yapmak istiyormuş. Şimdi ona minik bir ütü vereceğim. Aç bakalım annem. Kendi kıyafetlerini kendin ütüle. Tut bunu alttan. Çek. Bakalım. Bu bizim seyahat ütümüz. Bak Haktan. Çıkar anneciğim hadi. Nasıl? İpini de çöz.
<laughs> Anne.
Tabii Haktan'a elektriğe takmayacağız arkadaşlar. Çünkü ütü çocuklar için tehlikeli. O sadece şakacıktan McQueen'li tişörtünü ütüleyecek. Çözelim anneciğim şöyle. Evet, artık ütü yapmaya hazırsın. Bak şakadan ben bunu buraya takmış gibi yaptım, tamam mı? Pıt, taktım Haktan. Çalışıyor. Hadi ütüle bakalım. McQueen'e yapıştı mı? Ya ne kadar güzel ütülüyorsun. Aferin sana anneciğim. Annesine yardım ediyor Haktan. Orası yapışıyor. Gel tersini çevirelim. Hadi ütüle şimdi. Ben de bu tişörtünü ütüleyeceğim. Beraber oğlumla ütü yapacağız. Değil mi annem? Evet. Bakayım ütüledin mi? Çok güzel oldu annesi. Hadi sana kolay gelsin. Benim çok işim var. Görüşürüz. Seni seviyorum. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Yarın okul açılacak. Herkese iyi dersler.